Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldiniz. Şimdi bakalım Haziran ayına genel olarak yaşayacaklarımıza, hayatımızın hangi alanlarında neler olacağına dair genelin hayrına kolektif bir açılım yapacağım. Lütfen videoya iyi odaklanınız. Özellikle değindiğim konularda ve dikkatinizi çekmenizi istediğim konularda olumsuz dahi olsa bunları çözmeye yönlenmenizi, olumluları aldım, olumsuzları gönderdim gibi değil, görerek, kabullenerek ve çözmeye çalışarak ilerlerseniz bir sonraki aşamada hayatınızda o tarz problemlerle karşılaşma olasılığınız da azalmış olur. Önemli olan gerçekleri size iletmektir. Yoksa toz pembe olarak da açılım yapabilirim. Fakat benim farkım hem iyilerle hem de karşılaşacağınız negatifleri söyleyerek sizi hayatta daha güçlü kılmak. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenler varsa içinizde aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki bildirim işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destek veren herkese yüreklerinize sağlık. Bakalım şimdi Haziran ayı 12 burcun tamamına neler getirecek hayatlarında. Haftalık olarak paylaşımlar kanalımda mevcut. Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izleyip notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Açılımlarımda henüz daha hayatımda gerçekleşmedi, bu tarz şeylerle karşılaşmadım diye düşünmeyin. Açılımlar o haftanın daha sonrası için etkileşim alanlarını size gösteriyor. Evet, bakalım şimdi genel olarak Haziran ayında yaşanacaklar neler olacak hayatlarda.
Astrolojik olarak da Jüpiter ikizlere geçiş yaptı. Özellikle herkese olumlu enerjiler gökyüzünden yağarken unutmayın ki Jüpiter her ne kadar şifalandırıcı ve büyütücü bir gezegen olsa da pozitifi büyütürken negatifi de büyütür. Yani siz hayatınızda bazı şeyleri çözümlemezseniz o alanların da büyüyeceği anlamına gelir. Evet, Haziran ayında özellikle eğlence temalarının hayatınıza aktığı, özellikle hafta sonlarında kendinize vakit ayırmak amaçlı ya da arkadaşlarınızla toplantı yapacağınız, bir yerlere gideceğiniz, planlar, programlar yapacağınız durumlar söz konusu olacak. Daha çok haftanın yorgunluğu ve stresini atmak amaçlı kendinize vakit ayırmayı tercih edebilirsiniz. Haziran kutlamalı zamanların, belki doğum günü kutlamaları, işte nişan kutlamaları, nikah kutlamaları, davetiye alabilirsiniz. Bir şekilde iş yerinden arkadaşlarınızın belirli zamanlardaki kutlamaları vardır. Yıl dönümü kutlamaları gibi bu tarz kutlamalara da davetler alabilirsiniz. Daha böyle eğlenceli geçecek açıkçası. Hoş sohbetli. İş hayatı açısından da bazılarınıza kariyerinde başarı ve ayrıca terfi durumlarını da getirebilir görünüyor. Özellikle Haziran'ın 9'una kadar olan süreçte daha böyle eğlenceli vakitler geçirilebilir, tebrikler alabilirsiniz, başarınız ödüllendirilebilir. Keyifli, hoş sohbetlerinde 9'una kadar süreçte hayatınızda olacağını söyleyebilirim. Haziran'da özellikle yapmak istediğiniz işlerle ilgili olarak akrabalarınızdan böyle daha modern fikirlere sahip olmayan kişilerle çatışmalar yaşanabilir görünüyor. Eski kafalı ve geleneksel sistemde hayatını yürüten kişilerle pek uyumlu olamayacaksınız. Çünkü Jüpiter ikizlere geçiş yaptığında keskin zeka, kıvrak zeka, atılgan zeka ve iletişimin bol şekilde hayata akarken Plüton Kova üzerinden de modernize olmuş hayatın ve teknolojinin de hayatınıza dahil olması, etrafınızda siz bu hayata adapte olurken sizinle aynı güzergahta yürümeyen insanlarla çakışabileceğiniz durumları gösterebilir. Bir kısmınız için bu aile büyükleri içerisinde fikir anlaşmazlıkları yaşanabileceğine, hayat olgularınız üzerinden olacak bu. Bir kısmınız için ise Özellikle işlerinizi yapmak üzere yetkili mercilere, bir yerlere, resmi dairelere gittiğinizde eski kafalı kişilerle karşılaşabileceğinizi, sizin daha modernize edilmiş fikirlerinizi bir anlamda onların olumsuz şekilde ya da ani çıkışlarla karşı çıkabileceği durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Plüton Kova sürecindeyken herkes daha bu ay biraz daha özgürlüğüne düşkün, daha kendini bağımsızlığa adamış, geleceğini planlamaya doğru ilerleyecek. Özellikle teknoloji hayatınızda inanılmaz var olacak. Yeni keşifler açıklanabilir ve siz bu yeni keşiflerle belki de kendinize yeni meslek alanları belirleyebilirsiniz. Bazı meslek alanları yapay zeka tarafından ele geçirilirken siz kendinize yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Bilgisayar uzmanlığı, yazılımcılık, programlama, güvenlik alanlarında bir şekilde çalışanlar varsa, bilgisayar başından kendi işine odaklanan, kendi işini pazarlayanlar varsa, yurt dışı işlerini hızlandırmak, yurt dışına işini taşımak, kariyerini taşımak, bir şekilde yurt dışına gitmek, oralarla bağlantı içerisinde olmak temaları da özellikle Haziran ayında çok hızlı olacak görünüyor. Uzak ülke işleri hayatınıza akıp gelebilir. Bu arada yeni bir telefon alma, bilgisayar alma gibi durumlar da teknolojik aletler açısından hayatınızda olacaktır. Haziran ayında özellikle kendi hayatınızla ilgili geleceğinizi planlamak adına yeni arayışlar içerisine gireceksiniz. Hayat size diyecek ki kendini yenile. Şu an hayatın içerisinde bulunduğunuz iş hayatınız olabilir, oturduğunuz çevre olabilir. Daha büyümek, genişlemek, daha yeniye adapte olmak, yeni arayışlar içerisine girerek daha değerli kazançlar elde etmek amaçlı yeni iş kolları arayışına da girebileceğiniz bazılarınız için görünüyor. Aranızda mühendis, maden mühendisi ya da bir şekilde madenlerde çalışanlar varsa onlarla ilgili keşiflerin ya da o alanlardaki yatırımların da iş alanları kapasitesi açısından olumlu süreçte ilerleyeceğini söyleyebilirim. Haziran'da hızlı gelişmelere hazır olun lütfen hayatınızda. Böyle stabil konumda bekleyen, hayatımda hiçbir şey olmadı diyen, belli bir zamandır haber bekleyenler varsa içinizde çok hızlı gelişmeler ve bu hızlı gelişmelerin neticesinde siz de kendi özgürlüğünüzü kanıtlamak amaçlı ani bir karar verip, bu fevri bir karar olmayacak yalnız, ani bir karar verip daha çok özgürleşmek adına harekete geçeceksiniz. Verilen kararla birlikte kendi bağımsızlığınızı, belki bu kendi işiniz olabilir, kurmak olabilir, kendinizi yurt dışına atmak ya da orada yaşamaya yönelik hayaller olabilir bir şekilde. Haziran ayında evrak işlemlerinde bu süreçte hayatınızda olacağını net olarak söyleyebilirim.
Sınavlara hazırlık yapanlar var. Üniversite sınavları, KPSS sınavları, bu sınav süreciyle ilgili olarak evrakların hazırlanması. Bir kısmınız için atamaların gerçekleşeceği evrakların hazırlanması. Diğer bir kısmınız için ise vize görüşmeleri, konsolosluk görüşmeleri, bunlar için hazırlanacak olan gerekli evraklar, iş kurulumu evrakları. Bir kısmınız için ise halen mahkemesi devam edenler varsa içinizde Haziran ayında mahkemenin evraklarının tanzim edilmesi, tekrar gözden geçirilmesi konuları hayatınıza akıp gelebilir. Şimdi Haziran ayında işte Jüpiter ikizlere geçtiğinde daha çok böyle connection'lar kurulacak, bir şekilde meetingler yapılacak, yani toplantılar yapılacak. Yani iletişim hayatınıza akarken bir, özel hayatınızda birisi yoksa bir teklifle karşılaşma olasılığınız çok yüksek. İki, iş hayatınızda bir iş bekliyorsanız bu konuyla ilgili bir kişinin sizinle iletişime geçeceğini ve özellikle 4 haftayı kapsayan o kişiyle bir bağlantı içerisinde olacağınızı Haziran ayında söyleyebilirim. Bir kısmınız için ise hayatını kolaylaştıracak kişi varsa hayatında, partneriniz ya da flörtünüz diyelim, sizi bir konuda özellikle ikna etme durumları ya da ilişkiyi daha ileri aşamalara taşıma açısından diyaloglar kurulabilir. Bir de bazılarınız için ise partnerlik ilişkileri, yani ortaklı işler kurma durumları hayatınıza dahil olup akacak gelecek görünüyor. Kalbi boş olanlara teklifler gelirken kalbi dolu olan partnerinden yana gelecek tekliflere de hazır olsun Haziran'da. Şu an bulunduğu yere kendine ait hissetmeyenleriniz için Haziran ayında sizin kendinizi geliştirmek çabası dahilinde insanların sizinle aynı fikirde olmadığını, hayatınızla ilgili yapmak istediğiniz bazı şeylerle ilgili engellerle karşılaşabileceğiniz süreçler olduğunu şimdiden söyleyeyim. Bunlar genelde geleneksel tavırda insanlar olacak. Kafa yapısı olarak daha böyle yeniye adapte olamamış, sizin belki de vizyonunuz fazlasıyla gelişkin olduğu için onlara kendi planlarınızı anlattığınızda, kendi ışığınızı etrafa yaymak istediğinizde, çünkü bir anlamda daha böyle iyicil enerjiler üzerinize gelirken insanlara da yardım etmek isteyeceksiniz. Bazıları yardımınızı istemeyecek, bir kısmı da yapmak istediğiniz hayallerinizle ilgili manipülatif enerjiler, baskılar, yıldırma politikaları uygulayabilir. Dedikoduların da havada bol uçuşacağı bir Haziran ayı olacak, bunu unutmayın.
İthalat ihracat sektöründe çalışanlar, ulaşım, lojistik, deniz taşımacılığı dahil olmak üzere bu sektörlerde çalışanlar ya da bir şekilde bu sektörde işe girmek isteyenlerle ilgili güzel gelişmelerin olacağı, belki kendi işini büyüteceksin, yurt dışına pazarlayacaksın ya da yurt dışı bağlantılı bir şirkete işe gireceksin ya da bir şekilde sen yurt dışında çalışan akraban var, dostun var, arkadaşın var, bunlarla iletişimde olacaksın, onlardan gelen haberleşme enerjileri ya da yurt dışında yaşayan bir tanıdığın ya da akrabana maddi desteği gönderecek bir kısmınızda aslında bakacak olursam bir destek olacağı da burada görünüyor. Daha çok denizcilik konularında ya da denizcilik sektörlerinde çalışanlarda daha ilerlemelerin olacağı, lojistiğin ve taşımanın da aslında bu ay içerisinde fazla sirkülasyonu, ithalat ihracat oranının da çok yüksek olacağı açıklama durumu da gelebilir hayatlara. Bu arada sizin hayatınızı nasıl ilgilendirir? Eğer bu sektörlerde çalışıyorsanız ya da bu sektörlerde çalışmayı düşünüyorsanız daha faaliyetlerin artış olacağı, sizinle de bunun olumlu yansıyacağını net söyleyebilirim. Haziran ayı içerisinde aslında tüm burçlar hayallerine bir adım daha yaklaşacaklar. Özellikle 15 günlük dilim içerisinde olacak. Bir şekilde bazı sorumluluklar almanız gerekecek ama kesinlikle hayallerden vazgeçmeyeceksiniz. Bu hayalin yurt dışına gitmek, yurt dışında çalışmak, yurt dışı bağlantılı bir firmada işe girmek ya da o firmada terfi almak ya da bir şekilde hayatını daha modernize edecek bir yerde oturmak, yaşamak, çalışmak eylemleri olabilir. Kesinlikle ve kesinlikle herkesin hayatında çok uzak mesafeli bağlantıların bu ay geleceğini söyleyebilirim. Ve sen hayallerine bir adım daha aslında yaklaşıyor olacaksın. Bu anlamda destekli bir dönem. Konsolosluk işlemleri ve diplomatik işlemler hayata akıp gelirken belediyeler, hastaneler, mahkemeler ve buralarla olacak işlerle ilgili olarak daha adaletli tavırlarla karşılaşacağınız, hak ettiğiniz ilahi adaletin tarafınıza dönüş yapacağı, mahkemeniz varsa sonuç olumlu gelebilir ya da siz mahkeme sürecini başlatmak istiyorsanız olumlu bir süreç olabilir. Ya da uzlaşma mahkemeleri belki de ortak bir nokta bulunacak ve o sonuca bağlanacak. Bir kısmınız resmi dairelerle işleri var. Tapu noter olabilir. Buralardan güzel bağlantılar ve doğru noktalarda avukatlık işlemleriyle birlikte sonuca güzel ulaşabileceğiniz bir ay olacak açıkçası resmi işlemler açısından. Bir taraftan da daha estetik olmak, daha sanata düşkün olmak, sanatın bütün dalları, müzik, resim, heykel ya da bir şekilde el işleri bile yaratıcılığı olabilir bu. Bu alanlarda daha zevkli ve istekli olacaksınız. O alanlardan kazanç elde etme konuları bu arada sanat ve sanatçılık açısından da bir şekilde hayatında sanatı almış, o alanda para kazananlar varsa içinizde hani O konuda da aslında dönüşler olabilir. Şimdi geçtiğimiz dönemde Zeus gezegeninin yani ilahi adaletin bir şekilde hayatlara akacağını da daha önce belirtmiştim. Bu Haziran'da özellikle hak ettiğim bana gelsin, hak ettiğim benim olsun, ben kimsenin hakkına girmedim diyorsanız işte ilahi adalet sizin için çalışacak ve hak yerini bulacak açıkçası. Biraz kafanız karışık olabilir. Haziran'da çoktan seçmeli bir hayat yaşayabilir. Bir sürü seçenek elde edebilirsiniz. Belki bir süredir işsizsin ama bir anda bir sürü iş seçeneği önünde doğabilir. Ya da sen bunların arasından hangisini seçeceğini düşünebilirsin. Ya da bir sürü teklifle karşılaşabilirsin ama hangi partner senin için uygun? İşte bunda bir kafan karışabilir. Ya da yurt dışıyla ilgili planların vardır. Bununla ilgili süreçte bir anda oluşması kafanı karıştırabilir. Nasıl planlamalıyım diye düşünebilirsin. 10 günlük sürede benim size naçizane tavsiyem biraz keyfinize bakmanız, biraz kendinizle ilgilenmeniz. Çünkü bu ay özellikle hayatınızda neyi arıyorsanız, neyi hedefliyorsanız, neyi hayal ediyorsanız onların size böyle patır patır teker teker geleceği bir dönem olacak. Bol iletişimli, bol telefon görüşmeleri, bol mesajlaşma, bol teklifler, bol dedikodular bir şekilde havada fazlasıyla uçuşuyor olacak. Engelleme enerjileri şu alanda olacak. Siz daha ileri gitmek isteyeceksiniz, daha büyümek isteyeceksiniz. Ama insanlar sizinle ya da etrafınızda oturduğunuz semt, muhit, çalıştığınız iş yeri pek de buna uygun olmayanlar var işinizde. Bununla ilgili yeni arayışlar, işini geliştirmek, daha iyi bir işe geçmek anlamında bunların evrak hazırlıkları ya da sizin kendi hayatınızı şöyle bir içsel muhakeme yapacaksınız bu ay. Daha nasıl iyiye gidebilirim diye düşüneceksiniz. Haziran ayında özellikle olumlu enerjilerin olduğu böyle çok hareketli bir ay olacak herkes için. Bir anda nasıl geçtiğini anlamayabilirsin ama çok hızlı gelişmeler yaşayacaksın. Bu hızlı gelişmeler de kötü olmayacak hiçbiriniz için. Hep olumlu enerjilerle ve aktif enerjilerle kendinizi hızlı, dinamik, girişken, canlı ve heyecanlı da hissedeceksiniz. Astrolojik açıdan bir bakalım şimdi. Genel olarak Haziran'da burçlar, herkes hangi etkiler altında kalacak? Şimdi burada birkaç kart çekeceğim. Çünkü Haziran'ın ilk haftası gezegenler açısından çok hareketli ve çok olumlu hareketler içerisinde olacağından birdenbire yeni bir aşk, aşkınızda canlanma, Yeni işin heyecanı, yeni bir yerleşim, yeni belki de bir yere başvuru bir anda, bir şekilde hayatınızda güzel gelişmelerin ve hızlı gelişmelerin olacağını da söyleyebilirim. Böyle daha çok aşktan ziyade olgun ilişkiler ve huzuru arayanlar içerisinde olumlu süreçler var tabii ki. Şimdi bakalım Haziran'da herkese hangi enerjiler geliyor? 10. ev konularıyla başlıyoruz. Sosyal roller dengeleniyor. Tabii ki Jüpiter ikizlere geçince ne olacak? Herkes daha böyle sosyal kelebek olacak. Sosyal platformlarda yer almak, bir şekilde iletişim ağlarınızın yükselmesi, hem yurt içi hem yurt dışı bağlarınızın kuvvetlenmesi, uzak mesafede olan kişilerle çok güzel bağlantılar kurmak, toplum içerisinde bol sosyalleşmek, arkadaş grupları içerisine katılmak, bol diyaloglar içerisinde yer almak. Bu arada toplum içerisinde karıştığınızda ve sosyalleştiğinizde özellikle 10. ev gün yüzüne çıktığında siz nasıl tanınmak istiyorsunuz? Kariyer açısından, kişilik açısından nasıl tanınmak istiyorsunuz? İşte burada insanlara kendinizi tanıştırırken bir model oluşturacaksınız. Bir diğer etken Merkür. Evet, Jüpiter ikizlere geçecek ve yönetici gezegeni Merkür, daha ne olabilir ki? Özellikle sözlerim benim en büyük habercim. Kendinizle ilgili olarak hayatınızla yapmak istediklerinizle ilgili, hedefleriniz ve hayallerinizle ilgili güvendiğiniz insanlara tabii ki anlatın her şeyinizi. Güvenmediğiniz kişilere anlatmayın. Ama böyle daha çok yapmak istediklerinizi anlatacaksınız. Uzaklarla bol iletişim halinde olunca ayrıca bir taraftan bazılarınızın da bilgilendirme, mesela yeniliklerden daha fazla haber verme etrafına, sizi bilgi kaynağı olarak da görebilirler. Her yenilikten haberim var, işte şunu biliyor musun, bunu biliyor musun diye de bilgi danışabilirler. İnsanlara bilgi aktaracağınız bir süreç olacak açıkçası sizin için önemli tabii ki bu da. Bir diğer gezegene bakalım. Evet, Balık burcu etkileri yaşanacak. O da kalbimin en derinine ve spiritüel dünyama dönüyorum. Özellikle kendi iç sesinize ve enerjinize yoğunlaşacağınız. Balık yönetici gezegeni Neptün'dür. Hayaller, spiritüel dünya, rüyalarda özellikle belirgin temaların ortaya çıkışı Haziran'da. Rüyaların bir sonraki dönemde size neler anlatmak istediğini lütfen not edin bir tarafa. İçsel sesinizle konuşmayı bırakırsanız o da sizinle konuşmayı bırakır, bunu unutmayın. Bu alanda özellikle gece uykuları bölünenler, 1 ile 3 arasında uyku problemi yaşayanlar, unutmayın ki spiritüel enerjiler havada gezdiği için siz de bu arada uyandığınızı hatırlıyorsanız rüyanızı not edin. O ara bir enerji geliyorsa onu da not edin lütfen. Çünkü bunlar size ileriki zamanla ilgili olarak hem de Kalbinizin gerçek enerjilerini de gösteriyor olacak. Peki bir diğer gezegen ne olacak? Güney düğümü. Evet, Haziran'ın ilk haftasında güney düğümü aktif olacak astrolojik açıdan aslında. Geçmişin zincirlerinden kurtuluyorsun. Evet, artık ileriki dönem başlıyor hayatında. Seni geçmişte bağlayan, ayağını bağlayan, prangalara vuran, senin kariyerini, özel hayatını ya da bir şekilde özgürlüğünü kısıtlayan ne varsa, kendinle ilgili neler yapamadıysan, işte bunların tüm etkilerinden kurtulup özgürleşme adına dediğim gibi hareketler içerisinde bulunacaksınız. Bir diğer gezegen ne olacak bakalım. Aslan özellikleri taşınacak. Bu da tabii ki güneş üzerinize doğacak demektir. Bütün potansiyelinizi ortaya koymaktan korkmayacaksınız. Daha cesur, daha atılgan, daha konuşkan, daha bakımlı, kendinizi, dolabınızı yenileyebilir, estetik dokunuşlar yaptırabilir, vücudunuzu yenileyebilir, özellikle bakım yaptırabilir. Baştan yaratma eylemi ve auranızda özellikle çekici enerjilerin fazlasıyla bulunduğu bir ay olacak herkes için. Bir diğer gezegenin etkisi de 8. ev. 8. ev bir anlamda miras konuları ya da ölümden ya da boşanmadan, ayrılıklardan dolayı da olabilir bir şekilde. Bitiş ve başlangıçların zamanıdır da. Birleşmeden önceki geçiş dönemini kabul ediyorum. Yani bu şu demek oluyor: tevekkül ediyorum, kabul ediyorum. Bir sonraki aşamaya hazırım artık ben hayatımda. Kendimde çözülmeyen problemlere odaklayıp çözüyorum. Olmayanı bırakıyorum, olanlarla yola devam ediyorum. Bir sonraki aşama için hazırım diyeceksiniz. Haziran sizi aslında yengeç dönemi, yani Temmuz dönemine geçtiğinde başka bir etaba ilerlemeniz için hazırlıyor olacak. Bir diğer gezegenin etkisi de hayatınızda terazi etkileri, adalet temaları ve güzellik, sanat, estetik konuları hayatınıza dahil olurken özellikle kendinizle ve başkalarıyla uyumlu bağlantılar kuracaksınız. Jüpiter ikizlerde daha ne olabilirdi ki? Daha böyle anlaşılabilir, uzlaşılabilir, bağlantılarla hayatınızı sağlam adımlar atabilir. Daha çok bağlara sahip olup her işinizi yapabilecek konuma gelebilir. İşlerinizin çözülmesi için bir sürü bağlantı kurabilirsiniz. Bu da bu anlamda aslında kendinizle barışık olup başkalarıyla da çok güzel iletişimler kurabileceğiniz, özellikle güzel bağlar yaratabileceğiniz ileri aşama için bir dönem olacak. Bir diğer gezegene bakalım. Vesta. Evet, bakalım Vesta. İçimdeki feminen, maskülen yanın kutsallığını kabul ediyorum. Evet, şimdi tevekkül edip bir sonraki aşamaya, özellikle burada birleşmeden önceki aşama 8. evin konuları dahil olurken hayatınızda sizin kendi benliğinizi kabul etmek. Ben olduğum gibi seviyorum kendimi, kendi karakterimi, yapımı, giyiniş tarzımı. Beni bu şekilde kabul etsin herkes toplumda. Ben Belki çok feminen giyiniyorum. Erkeksin, çok feminen giyiniyorsun. Kadınsın, belki maskülen giyiniyorsun. Ama ben kendimi bu şekilde kabul ediyorum diyeceksin. Herkes de beni olduğum gibi kabul etsin. Kendini sevmeye aslında yöneleceğin bir zaman döngüsü olacak. Bir diğer kartımızda akrep özellikleri olacak tabii ki. 8. ev olunca akrep olmadan olmaz bir taraftan. Kendimi değiştirmeyi ve yeniden doğmayı kabul ediyorum. Evet, bitişler ve başlangıçlar. Kendinizi baştan yaratacaksınız. Şimdi bir aslan havası edası olurken, auranızda güzel bir çekicilik temaları oluşurken, adalet teması hayatınıza gelirken, daha estetik görünüşlere sahip olurken, daha romantik hisler çerçevesi içerisinde hayatınızı baştan yaratacaksınız. Kendinizi de baştan yaratmaya odaklanacağınız, yeni başlangıçların, yeni hayatın, yeni yerin, yeni yerleşimin, yeni işin, yeni bir aşkın bir şekilde ya da bir birlikteliğiniz varsa ona yeni bir heyecanın gelebileceği coşkulu, güzel, olumlu bir ay var herkes için aslında. Bunun kıymetini bilin. Bu ayı çok güzel geçirin. Tatile çıkma fırsatınız varsa değerlendirin. Hiç fırsatınız yoksa hafta sonu kendi evinizde bile olsa kendinizi mutlu etmeye, belirli zamanlar ayırmaya lütfen çalışın. Güzel bir ay. Enerjileri de muhteşem. Lütfen doğru tespitler yapın ve hayatınıza bunları aktarın. Özellikle açılımdaki bu astrolojik açıda bu burçların yükseleni ya da ay burcu olanlar daha fazla etkilenecektir. Ama şunu unutmayın. Özellikle ikizler, terazi, kova daha fazla güzel enerjiler içerisinde olabilir. Yayların da pozitif enerjisi olacak çünkü bir şekilde astrolojik açıdan karşıt evler olduğu için ikizlerle bazı konularda sadece zorlanacaksınız. O da herkes sizinle aynı fikirde olmadığı için. Evet. Sevdiklerinizle güzel anılar biriktirdiğiniz, her zaman size iyi insanlar denk gelsin. Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun her zaman. İyi davranan ve kıymetinizi bilen. Bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa dolu bir ay diliyorum herkese. Unutmayın. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bunu unutmayın. Açılımda kendinizden bulduğunuz noktaları da lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.